Merhabalar sevgili takipçilerim. Bugün sizlere kısa bir bilgi mesajı geçmek istedim. Nedir bu mesajımız? Arkadaşlar herkes soruyor. Abi neden düşük kilometre araç getirmiyorsun? Neden hatasız, boyasız, değişensiz araç getirmiyorsun diye sürekli mesaj alıyoruz. Sürekli arama alıyoruz. Arkadaşlar bu araç dün aldım. Kendim binmeye aldım. 2017 model C200 AMG imzalı seri. Bu araç üzerinden örnek vereceğim. Şimdi bu araba kilometresi 227.000 kilometrede arkadaşlar. Şimdi bu aracın hatasızı, boyasızı, değişensizi, kilometresi düşük olanı bakın arkadaşlar 2 milyon üzerinde bu araç. Ben bu aracı 3 değişeni var, bir sök takı var. Bu aracın ağır hasar kaydı var. 1 milyon 400 bin TL'ye kendim binmeye aldım. Şimdi ben empati yaparak araç alımı yapıyorum. Kendi binmeyeceğim. Hiçbir aracı sizlere, siz değerli müşterilerime de bindirmiyorum. Diğer araçlarım için de bu dediklerim geçerli. Bu aracımda değişen var, ağır hasar var, kilometre yüksek. 2 milyon küsür ödeme yapmadım. 1 milyon 400'e bu aracı ben satın aldım. Biz araçlarda neye dikkat ediyoruz? Biz araçta alımı yaparken değişen boya çok önemli değil. Neden önemli değil? Şasesi, podyesi, direği hatasız, işlemsiz olduktan sonra arkadaşlar yeterli diyoruz. Hatasız, değişensiz, boyasız araca 2 milyonun üzerinde rakam vermedim. 1 milyon 400 bin TL'ye bu aracı satın aldım binmeye. Diğer araçlarım için de geçerli bu arkadaşlar. Bakın kendi bindiğim araç. Vahap çekelim eksperini. Bu aracın 3 tane değişeni var. Şasesi, podyesi, direği. Bakın arkadaşlar orijinal bir araç. Yani önemli olan kemik kısmı. Kemik kısmında hiçbir sıkıntı yok bu aracımda. Bu araç gibi diğer araçlarıma da sizler de boya değişen, düşük kilometre gözünde bakmayın. Artı 100, artı 150, artı 200 bin daha yüksek fiyat vermeyin. Diyeceğim bu kadar arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Bu kısa bir mesajı geçmek istedim sizlere. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.